Şimdi geldik sıralı ikiliye. Yani burada da kartezyen çarpım diye bir konu anlatacağız. Kümelerle ilgili sıralı ikiliyle başlayalım. X ve Y gibi herhangi iki eleman arasında belli bir sıra gözetilerek oluşturulabilen X virgül Y şeklindeki elemanlara sıralı ikili veya sadece ikili denir. X elemanına ikilinin birinci bileşeni, Y elemanına ikinci bileşeni denir. X ile Y arasında sıra gözetildiği için şu şekilde bir değişme özelliği yoktur. Değişme özelliği yok. 1,2 eşit değil 2,1 şeklinde ifade edilir. Burada bileşenler şu birinci bileşenler ikinci bileşene eşitse eşitlik vardır. Sıralı ikili budur. Kartezyen çarpım sıralı ikililerden oluşmuş bir kümedir. A ve B boş olmayan iki tane küme olmak üzere birinci bileşenleri A kümesinden, ikinci bileşenleri B kümesinden alınarak oluşturulabilen böyle sıralı ikililerin kümesine A ile B'nin kartezyen çarpımı denir ve A çarpı B şeklinde gösterilir. Kartezyen çarpım budur. A kümesi AB, B kümesi 1, 3 ise şuradaki AB bu 1, 2, 3 ile çarpıldığında 2 eleman burada var, 3 eleman burada var, 2 kere 3 6 elemanlı gelecek. Birinci bileşenler A'dan alındığında A'nın yanına 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir. İkinci bileşenler B'den alındığında yanına 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir. Okey, olayımız budur. B çarpı A ise tam tersi, yani 1, 2, 3'ten AB'ye gidecek. Yani 1'in yanına AB gelebilir, 2'nin yanına AB gelebilir, 3'ün yanına AB gelebilir gibi yazacağız. Kartezyen çarpımının eleman sayısı görüldüğü gibi katılan kümelerin eleman sayıları çarpımıdır. Bu sadece ikili değil, üçlü de olabilir. A çarpı B çarpı C'yi alırım. Ben bunun eleman sayısını SA, SP, SC yazarım. Mesela A çarpı A'nın eleman sayısı nedir kardeşim derse SA çarpı SA şeklinde yazarım. Kartezyen çarpımın eleman sayısı katılan kümeler kaç tane ise onların eleman sayıları çarpımıdır. Kartezyen çarpımın şöyle basit özellikleri var. Descartes'in çarpımı demek aslında bu. Eğer kümeler birbirinden farklıysa değişme özelliği yoktur. Kartezyen çarpımı A çarpı B eşit değildir B çarpı A'ya. Okey. Kartezyen çarpımında şöyle parantezi yer değiştirerek birleşme özelliği var. Yani geçişme de denir buna. Şu parantez ya bu tarafa ya o tarafa atılır. A çarpı B çarpı C yazılır. A kare demek bir kümenin karesi demek, A çarpı A demek. A küp demek bir kümenin küpüsü, kübü demek. A çarpı A çarpı A demek. Analitik düzlem R kare düzlemi diye adlandırılır. İşte uzayda R küp düzlemi diye adlandırılır. Kartezyen çarpım A çarpı A yerine R çarpı R gelmiş. R çarpı R çarpı R, R küp gelmiş. R çarpı R düzlemi şudur, klasik bizim yazdığımız X ve Y düzlemi.
Öbürü rakip düzlemi şöyle olacak. Buna da dik olacak. Şöyle dik olacak. Şurada dik var. Şurada dik var. Bu da dik. Şu da dik. Yazamadık. X, Y ve buna dik olan bir Z'den oluşacak gibi. Kartezyen çarpımın dağılma özelliği var. Ben bunu A çarpı B, A çarpı C diye dağıtabilirim. Şunu da şunu da A çarpı B, A çarpı C diye kesişime dağıtabilirim. Bunu da A çarpı B, A çarpı C diye farka dağıtabilirim. Bu şekilde kartezyen çarpımın değişme özelliği var. Şimdi gelelim kartezyen çarpımın grafiğine. Bu grafikler hareketli bir şekilde güzelce anlaşılacak inşallah. Ama kartezyen çarpımın grafiği çizilirken A çarpı mavi olmasın mı, ne olsun, siyah olsun. A çarpı B yaz be kardeşim. A çarpı B'nin grafiğini çizerken birinci bileşenler x eksenine, ikinci bileşenler y eksenine yazılır. Sonra da ortak olan yere bakılır. Kartezyen çarpımın grafiği nasıl çözülür? Nasıl izah edilir? Şöyle izah edilir. Birinci bileşen A kümesi x üzerine, ikinci bileşen B kümesi y ekseni üzerine işaretlenir. X ve Y'yi kesiştirince ikisini ortaya kartezyen çarpımın grafiği çıkar. Fakat grafik çıkarken şu durumun olduğunu da söyleyelim. Noktalar halindeki bir küme ile noktalar halindeki bir kümeyi çarpabilirim. Noktalar halindeki bir küme ile doğru parçası şeklinde bir kümeyi, doğru ve doğru parçası şeklinde 3 durum vardır. Burada noktalar çıkar karşımıza. Burada noktalar çıkar. Burada doğrular çıkar karşımıza. Bu tahtada yazmıyor. Burada da bölge çıkar. Bölge. Tahta değil, kalem yazmıyor. Bölge çıkar. Ne diyorsun? Şimdi bunu izah edelim. Burada A kümesi noktalar halinde eksi 1, 1, 3 parçası. Eksi 1 bir tane eleman. Nokta derken onu kastediyorum. 1 bir tane eleman, 3 bir eleman daha. Eksi 2, 3, 4'ü alıyorum ve A çarpı B'nin grafiğini çiziyorum. Şu an eksi 1, 1, 3'ü işaretledik maviyle. Eksi 1, 1, 3'ü tıkladık. Bir daha tıklıyoruz. Eksi 1, 1, 3'ü bir daha görüyoruz. İşte bu. Sonra eksi 2, 3, 4'ü B üzerinden tıkladık. Evet, B üzerinden eksi 2, 3, 4 geldi. Yani A'nın elemanları, B'nin elemanları çizildi. Üçer doğru. İşte A çarpı B'nin grafiği. Şurada kesiştiği 9 nokta. Şu kesişen 9 nokta. Şunları silelim, bunları silelim. İşte bizim grafiğimiz. Şu 9 tane yeşille gösterdiğimiz nokta A çarpı B'nin grafiği. Ne dedik? İkisi de noktalar halindeyse grafiğimiz nokta çıkacak. Bir daha baştan alalım son kez. Arkadaşlar bunu birkaç kez izleyebilir. X üzerine A kümesini işaretledim. Y üzerine B kümesini işaretledim. İkisini birden kesiştirdim. Bu kesiştirdiğim noktalar A çarpı B'nin 9 tane noktadan oluşan bir küme olduğunu söyledik. İşte noktalarla noktalar, noktalar kümesi getirdi.
İkinci örneğimiz. İşte burada bir doğru parçası var. Eksi 2'den açık, 3'ten kapalı. Burada noktalar var. A'nın elemanlarını x ekseni üzerine işaretledim. B'nin elemanlarını y ekseni üzerinde, işte gerçekten eksi 2'den açık, 3'ten kapalı işaretledim. Eksi 2'den açık, 3'ten kapalı işaretledim. Şu mavi hat boyunca sonsuz tane nokta ve doğru var. Buradaki 3 tane mavi doğruyla kesiştiğinde işte sana kartezyen çarpımın grafiği. İşte bu 3 tane yeşil doğru. Daha iyi anlaşılsın diye şunları sildik. İşte kartezyen çarpımın grafiği bu 3 tane dikine yeşil doğru. 3'lerden kapalı, eksi 2'lerden açıkmış kardeşim. Devam ediyorum. Bir daha söylüyorum. Doğru parçasıyla noktalar kesiştiğinde doğrular çıkar. Geri geliyorum. Noktalarla noktalar kesiştiğinde noktalar çıkar. Doğru parçasıyla noktaları kesiştiğinde doğru çıkar. Ve son olarak şu bir doğru parçası, bu da bir doğru parçası, bölge çıkar. İşte A çarpı B'nin grafiğini çizeceğim. A'ları x ekseni üzerinde işaretledim. Nereden? Eksi 3 ve 3'ten kapalı. İkisi de kapalı. Kalın çizgi. Kesik kesik tırtıklı çizgi değil. B'yi de işaretledim. İşte gerçekten eksi 2'den açık, 3'ten kapalı. 3'ten kapalı, eksi 2'den açık işaretledim. İkisinin kesiştiği ortak alan işte şurasıdır. Bu ortak alanı daha iyi görebilmek için şunları siliyorum. Ve uçtaki noktalar da gitmişti, onlar da geldi. İşte gerçekten şu boşluk açık, tık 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 gidiyor. Burası dolu, dolu. Burası da dolu. Şurası da kalın çizgi. Buralar kesik kesik. İşte bizim A çarpı B'nin grafiği budur. Bir daha baştan alalım. İyi anlaşılması açısından şu son yaptığımız müdahaleyi çıkaralım. Birinci kümemiz A kümesi x ekseni üzerinde işaretlendi. İkinci kümemiz B kümesi y ekseni üzerinde işaretlendi. İkisinin kesişimi alındı. Bu kesişimde uç noktaları da gösterdik. Şunları da sildik. İşte A çarpı B bölge çıktı. Ya bölge çıkacak, ya doğru parçaları çıkacak, ya da noktalar. Noktalar, doğru parçası, bölge. Bunu unutmayacağız. Gelelim örneğimize. Bu sıralı ikilinin eşit olabilmesi için şu ikinci bileşenler <coughs> özür dilerim, birbirine eşit olacak. Demek ki Y4. Birinci bileşenler olan x kare ile 4 de birbirine eşit olacak. X kare ile de 4 birbirine eşit olacak. X eşittir pozitif değeri 2. Pozitif değeri zaten bu tek değerdir. X çarpı y'nin pozitif değeri kaç çıkacak? 8. Sıralı ikililerin eşitliği ancak böyle olur. Bunun birinci bileşeni bunun birinci bileşenine eşitlenir. Bunun ikinci, bunun ikinci bileşeni birbirine eşitlenir. Oradan çözülür.
B çarpı A'nın kaç eleman olduğunu bulacağım. Karesi 3'ten küçük olan tam sayılar. Karesi 3'ten küçük 0 var, 1 var, eksi 1 var. 2'ler yok. Kaç adet eleman var A kümesinde? 3 adet eleman var. Eksi 1, 0, 1. Eksi 4'ten büyük olan negatif tam sayılar. Eksi 4'ten büyük olan eksi 1, eksi 2, eksi 3'tür. Tamam. Bana şimdi B çarpı A'nın kaç eleman içerdiğini sordu. B'nin elemanları çarpı A'nın elemanları yapacağım. B'nin kaç elemanı var orada? 3. A'nın da 3. B çarpı A 9 tane elemandan oluşuyormuş. Bir başka soru şunun kaç olduğunu soruyor. Yani SA çarpı SB çarpı SC'yi soruyor. S de ne ya? S işte. O zaman çarpımı 5 olan 2 tane eleman arıyorum aslında burada. Çarpımı 6 olan 2 tane eleman arıyorum. Üstteki eşitlikte de alttaki eşitlikte de SB, SB yani kümesi aynı. Hem 5'in hem 6'nın çarpanı olan B olsa olsa 1'dir. Başka da yoktur. Dolayısıyla B yerine 1 gelecek. B yerine 1 gelecek. A'nın 5 elemanı olacak. C'nin de görüldüğü gibi 6 eleman olacak. Çarpıyorum. 30 tane eleman olmuş olacak burada. Geldik buna. Hemen şurada dikkat edersek şu A çarpı denilen ifadeyi dışarıya alırsak parantez açıp içeride B kesişim C kalır. Bunun eleman sayısını bulacağım. Bunun eleman sayısını yok, kümesini bulacağım. Kümesini, eleman sayısını değil. Kümesini bulacağım. Şunu sileyim. Şu eleman sayısı değil. Kümeyi bulacağız. Yani şu. B kesişim C'ye bakayım. B ile C'yi kesiştireyim. B ile C'nin ortak elemanı 2 ve 3 var. A'nın elemanları AB var. O zaman şurada AB ile çarpacağım 2, 3'ü. AB ile çarpacağım 2, 3'ü çarpalım. Birinci bileşen A'dan alınacak. Yanına ya 2 gelir ya da 3 gelir. Tamam. Birinci bileşen gene A olabilirdi. İlk önce A olabilirdi. Sonra B olabilir. B virgül yanına 2 gelebilir. B virgül yanına 3 gelebilir. Şu biraz B'yi böyle yapalım. İşte 4 tane sıralı ikiliden oluşur şu söz konusu kümemiz. 4 tane sıralı ikiliden birinci bileşenleri A'dan, ikinci bileşenleri <coughs> özür, B kesişim C'den. Evet. Kartezyen çarpım grafiği verilmiş. Aşağıdakilerden hangisine ait? Noktalardan oluştuğuna göre bu da noktalar kümesi, bu da noktalar kümesi. A hangi noktalardan oluşmuş? 1, 2, 4. B nereden oluşmuş? 2, 3. A 1, 2, 4'ten oluşmuş abicim. B ise 2, 3'ten oluşmuş. B ise 2, 3. 1, 2, 4, 2, 3 nerede var? El cevap B seçeneğinde var. Noktalardan oluşan bir grafik. İkisi de noktalardan olacak. Başta söylediğimiz ifade.
A çarpı B'nin grafiğini çizeceğiz. Demek ki bunları x üzerine, bunları y üzerine. X üzerine 1'i, 2'yi, 3'ü al dedi. Y üzerinde eksi 1'den açık, 2'den kapalıyı al dedi. Tamam, ben onları şöyle bir kenara yazayım bakayım. Demek ki x eşittir 1, x eşittir 2, x eşittir 3'ü alacağım. Bir de y üzerinden bunu alacağım. Onları şuraya bir taşıyalım şimdi. Şunları bir siliverelim gari. 1, 2, 3. 1 şurada. 1. 2 burada. Böyle de çizilebilir. Direkt doğru da çizilebilir. Önemli değil. 1, 2, 3. Sonra eksi 1, 2. Tamam, burası x dedik yani. A kümesi dedik biz buraya. Buraya y yani B kümesi dedik. O zaman 1, 2, 3 de şuradan eksi 1, 2. Eksi 1 şurada. Eksi 1 boş. Eksi 1 boş. 2 kapalı. 2 kapalı. 2 kapalı. Eksi 1 boş. Şu hat boyunca sonsuz tane elemanla, yani noktalarla doğru parçaları kesiştirildiğinde doğru çıkacak. Ama 2 kapalı, 2 kapalı tamam. Eksi 1 açık, o da tamam. Aradaki her şey şu. Şu yani. Sonra şu. Sonra da bu. Yani şu A çarpı B'nin grafiği şu 3 tane doğru parçası. Maviş. A çarpı B'nin grafiği şu 3 tane doğru parçası. A çarpı B. B burada 13 gibi duruyor. Enteresan. Evet. Şurasını X üzerine, burasını Y üzerine. Y üzerinde B kümesini vermiş. Eksi 2 kapalı artı 2 kapalı parçası. Bunu çözersem x büyüktür 2, x küçüktür eksi 2. Ha, hemen bunu çiziyorum. Şu, şurası A, x ekseni, burası B, Y ekseni. Hemen ben burada x 2, 2 nerede? Şurada. 2'nin sağı, eksi 2 nerede burada? Yani eksi 2'nin küçük olan kısmı, eksi 2'den küçük, 2'den büyük. Nereyi tarıyorsun sen? Şunları tarıyorum ben abicim. Bunları taradın. Öbürü ise eksi 2 artı 2 açık. Eksi 2 artı 2 kapalı aralığını alacağım. Eksi 2 şuradan bir yerden, artı 2 şuradan bir yerden geçer. 2 burası eksi 2. Aradaki her şeyi alacağım. Şöyle taradığım zaman ikisinin de ortak olduğu yer neresi olacak? Bir kere şurası açık. Şurası açık. Şurası da açık. Şu doğruyu alacağım. Şurası tık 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 olacak. Şu da açık. Şu doğruyu alacağım. Ve şurası ikisinin ortak kesiştiği yer bir bu. Diğer parça şu da açık ve şu doğru parçası. Şuralar kesik kesik açık, şu doğru parçası, aradaki her yer.
Şu kırmızıyla çizdiğim iki parça. Şuradan sonsuza giden bu hat. Buradan da sonsuza giden bu hat. Şurası kapalı, burası kesikli, burası kapalı. Şurası kapalı, burası kesikli, burası kapalı ama uçlar açık. Uçlar açık olacak. Şöyle bir açık olacak yani. Evet, zorluca bir grafik çizimi oldu. A çarpı B'yi çizdik. Şu iki tane kırmızı hat. Aslında sırf onları çizseydik şöyle bir şey çizecektik. Onun simetriği bir de burada var. Şöyle. Şu. Sağ parça, sol parça. İki tane parçaymış halbuki buralar. Geldik 9. soruya. Kartezyen düzleminde A çarpı B kümesinin elemanlarını dışarıda bırakmayan en küçük çemberin yarıçapı A çarpı B. Şunu X'e, bunu Y'ye koyacağız. X üzerinde 1, 2, 3, 4 alacağım. Y üzerinde 2, 4, 6'yı alacağım. O zaman şöyle bir şey. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu ne? 2, 4, 6, 6, 4, 2. O zaman ne olacak? Şurasını kesik kesik alacağım. Şurayı da yani doğru olarak da gösterebilirim. Kesiştireceğim için bu ikisini 3 kere 4 12 tane nokta olacak. Şöyle gidiyor bu. Tam denk getiremiyorum ne hikmetse. İşte bu 12 tane nokta. Yeter, kafa şişirdin. Şu. Üşenmeden bu 12 noktayı göstereceğiz. Gösterdik kardeşim. Bu 12 tane noktayı içinde bulunduran çemberi çizebilmem için şöyle bir çap ve şöyle bir çemberden bahsediyor aslında. Tam çizemedim ama şöyle bir çember aslında. Yani şurası kaç birimdir kardeşim? 1'den 4'e 3 birimdir. Şurası kaç birimdir kardeşim? 6'dan 2'ye 4 birimdir. Şurası da dik olduğuna göre 4 birim, 3 birim, 3, 4, 5 dik üçgeni değil mi bu? Şu çapımız 5 birim mi? Çapı ne olacak? Çap 5 birim. Çemberin çapının kaç birim olduğunu söyle. 5 birim olur. Yani buradaki 12 noktayı içinde bulunduran çember şu tarz bir şeydir. Şudur. Şu. Bunun olabilmesi için 3 birim buradan, 4 birim buradan, burası da dik. İşte şu olacak. Yani şöyle kenara ayırırsam bir sürü çember oldu bu. Yani bunlardan birini de buraya koyayım tekrar. İşte bu. Bütün noktaları içinde bulundurdu. Şu nokta var, bu var, bu var, şunlar var. 5 birim çaplı olacak. Bir sonraki soru buradan grafik üzerinden ne yapacağım? Kümeleri bulacağım, ifadesini bulacağım. Bir kere şuradan eksi 2'den açık, boş boş. 2'den açık, boş boş ama aradaki her şey var. O zaman birinci kümeye A deseydim, x'e yazılan.
Eksi 2'den açık, 2'den açık. Tamam. Sonra buraya geliyorum. Şu 1 kapalı, 2 açık ve şu hat boyunca. Yani şu hat boyunca. Bu da bu hat boyunca yapmıştı bu işi. O zaman Y'ye yazılana B kümesi desem 1'den kapalı, 2'den açık. Çarpsam ikisini. Eksi 2,2 çarpı 1,2. İşte budur. A çarpı B'nin grafiği budur. Geldik 12. soruya. Kartezyen B çarpı A kümesinin elemanlarının kartezyen düzlemde oluşturduğu düzlemsel bölgenin alanı kaç birim karedir? Şipşak söylersin. Şu aralığın uzunluğu 8 eksi 3'ten 5 birim. Şu aralığın uzunluğu 4 eksi 1'den 3 birim. 3 birim uzunluk, 5 birim uzunluk, 3 kere 5, 15 birimlik bir tane dikdörtgen getirir bu 3'e 5 diye. Bu da 15 birim karedir. Çizmeye gerek yok. İlla çizeceğim diyorsan çiz. 3 ve 8'den açık, 1 ve 4'ten açık çizersin. 3 ve 8'den açık, 3 ve 8'den açık olarak şu hattın arasındaki her şey. Tamam. Öbürü 1 ve 4. Ters yazdık ama önemli değil. 1 ve 4. 1'den 4'ten açık 4, 1. Aradaki her şey. Ha, ikisini kesiştirirsek şuralar boşluk olmak kaydıyla, şuralar da tırtıklı olmak kaydıyla şöyle bir dikdörtgen çıkar bizim karşımıza. Şöyle bir dikdörtgen çıkar. Şurasının 5 birim olduğunu, şurasının 3 birim olduğunu gördüm. Bunun yatık hali olacak. Önemli değil. Ben bunu dikini çizdim, böyle yatık hali olacak. Çünkü B çarpı A'yı soruyor. Yani 3 kere 5, 15 birim sorduğu net şekli de bunun yatık hali olacak.